A minderi yetmiş dört kilogram elden ortası kırmızı mayo Muharrem Dündar, Ankara Ask Spor Kulübü, mavi mayo Erhan Kaçmaz, Tokat Belediyesi Plevne Spor Kulübü, lütfen. B minderinin galibi kırmızı mayo Ali Gürbüz, Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü. B minderin yetmiş dört kilogram.
Evet. Bugün Türkiye Kulüpler Federasyon Kupası Şampiyonası'nın ikinci günündeyiz.
B minderi yetmiş dört kilogram çeyrek final ortası mavi mayo Soner Demirtaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü, lütfen efendim.
Şu an yanımızda altı yüz kırk sekiz ve altı yüz kırk dokuzuncu Tarihi Kırkpınar Güreşleri Ağası Selim İnşaatlar sahibi Sayın Seyfettin Selim'le beraberiz. Evet, bugün ee, dün yoktunuz ama bugünkü güreşleri için buradasınız.
Evet.
Bugün güreşleri izlediniz. Minder güreşini geçmişte Belek'te yapılan bir kurultayda şunu söylemiştiniz. ellili altmışlı yılların yağda güreşini arıyoruz demiştiniz.
Evet, evet.
Bugün de minderdesiniz.
Evet.
Evet, bugün minder güreşini nasıl buldunuz?
Tabii minder güreşi çok güzel. Gerçekten e, Beklediğimin üstüne güreş oluyor. Çok güzel güreşler oluyor. Ee, hoşuma da gitti. Zevk de aldım. Tabii ki gönlümüz istiyor ki bu güreşin daha çok seyircisi olsun. Zaten noksan bu.
Bu, bu sev, sevgili başka güreşi ağam.
Yani
Biliyorsun yağlı güreşin her tarafı seyirci dolu ama salonlara bu seyirciyi çekemiyoruz.
evet. Tabii bunun için gerek basın gerekse federasyonun biraz daha bunun reklamını yapması lazım. Gerçekten kıran kırana bir güreş bu güreş. Yani burada hiçbir şekilde şaibenin olmadığı, gücün, gerçek gücün olduğu bir yer yağlı güreş. Bizim, ben hep kıran kırana güreşten yanayım. Bugün de bunu görüyorum ve gurur duyuyorum. Yani herkesle gurur duyuyorum. Çok güzel güreş oluyor. Gücün yettiği yer burası. Yani tam e, yağlı güreşte biraz daha yağ kayıyor falan ama bunda öyle kayma falan yok. Bunda gerçek gücü olan ortaya çıkıyor. Çok da hoşuma gitti. Dün işlerimden dolayı akşam geldim. Bugün izleyeceğim, işte sabahtan beri izliyorum. Yarın da izleyeceğim. Çok hoşuma gitti. İnşallah e, tarihimiz olan bu güreşi çok güzel yere getiririz. Hakkımız da bizim. Yani seyircimiz değil de seyirciden yana bir sıkıntımız var. Yoksa güreşlerimiz kıran kırana.
Evet e, e, sevgili ağam, e, iki bin on yılındayız ve yavaş yavaş Kırkpınar'a doğru e, günlerimiz azalmaya başladı.
Evet. Evet.
Sevgili Seyfettin Selim ağamın bu seneki Kırkpınar'da ne gibi yenilikler olacak Kırkpınar sahasına?
Şimdi federasyon başkanının arkadaşımızla görüşeceğiz. Geçen sene almış olduğumuz kararlar var. Ee, işte onları e, bu sene faaliyete geçeceğiz. Bu sene, seneye biliyorsun bu bir seferde olmuyor. Bizim bu sene de ben ağırlık yapmak istiyorum tabii kısmetçe. E, ağırlık biliyorsun biraz daha tabii tabii.
Yani üç üç yıl üç yıla üç yıla endeksliyiz inşallah.
üç yıl, üç yılda olur tabii, üç yılda belki dört yılda olur. Amacımız güreşe bir hizmet vermek. Başka hiç beklentimiz yok. Bunun için herkesin herkesin yararına, özellikle seyirciyi nasıl çekeriz sahaya? Bizim amacımız bu. Yani güreş belli. Burada insanlar, pehlivanlar ter döküyorlar. Bunun da hakkını almaları lazım. Yani gerek televizyonlarda, gerek basında, gerek seyirci olarak, gerek maddi olarak pehlivanlarımızın bir geliri olacak ki bu güreşe talep artsın.
Evet.
Yani çünkü bu pehlivanların bundan başka yaptığı bir iş yok. Benim tek niyetim bu. Yani federasyon başkanıyla bizim e, kafalarımız uyuyor. İyi bir arkadaşımız. Sağ olsun. E, bizi de buraya davet etti dün. E, amacımız beraber belki daha güzel şeyler ne yapabiliriz? Tabii herkesten faydalanmak lazım buradan. Daha güzel nasıl olabilir? Şu anda burada gördüğüm tek sıkıntı seyirci az.
Evet.
Yani bu bundan güzel güreş olmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizin görüşünüz nasıl? Kıran kırana güreş oluyor. Yani bunun bunun burada <clears throat>
Çok çok minder güreşi genellikle burada minder güreşi böyle geçer. Bilhassa e, aynı sikletlerde, eş değerde üç beş tane güreşçi olduğu zaman kalite daha yükseliyor.
evet.
Ama evet, seyirci sıkıntısı bu ülke genelinde var. Bu dünya genelinde de var sevgili e, Selim ağam.
Evet, aynen öyle.
Bugün dünya şampiyonlarına baktığınız zaman, Avrupa şampiyonlarına baktığımız zaman o seyirci dünyada da var bu seyircisi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama geçmişte bu salonlar tıka basa doluyordu.
Doğru, doğru. Doğru.
Ama bugün
İşte aynı o, onu yakalamamız lazım. Yani bak şu anda Benim amacım eskiye dönük, yani bin dokuz yüz yetmişli seksenli yılların, doksanlı yılların değil de seksenden önceki yılların güreşleri mesela hep anlatıyorlar. Biz de gidiyorduk. O güreşlerin tekrar geri dönmesi ve dönüyor. Yani güreş geri dönüyor fakat seyirciyi de bir şekilde sahaya çekersek, burada tabii basının da herkesin desteği olması lazım. Burada çünkü öyle bir rant yeri değil burası. Yani güreş tamamen insanların bilek gücüne dayanan, güce dayanan bir atasporu. Bunun için elimizden geleni yapmak lazım. Bunun altında başka bir şey, yani küsmek, darılmak olmaması lazım. Onun için bu güreşe elimizden gelen desteği e, ben vereceğim bu sene de, belki seneye de. Eğer böyle güreşler gidiyorsa belki bir iki sene daha ağırlık yaparız. Niyetimiz yani.
İnşallah.
Ağırlıktan şeyim yok benim. Beni tanıyanlar biliyor.
Evet, biz de biliyoruz, biz de öğrendik sevgili Seyfettin Selim Selim Ağa'yı.
Ee, e, ben sekiz on yere adımı yazdırdım. Okullar yaptırdım. Amacım benim ama güreşi de şunu istiyorum. Atasporumuz ya. Yani bu bizim gururumuz yani. Ben buna inanıyorum. Bu bir kişinin, bak bir Türkiye'de baş pehlivan olmak çok zor bir şey. Şimdi yağlı güreşte biz daha çok gittiğimiz için bu güreşi bugün mesela birkaç sefer izledim ama bugün özellikle çok zevk aldım. E güreşte de gram grana geçiyor. İşte inşallah bir şeyler yapmak istiyoruz tabii. Elimizden geldiği kadar. Ne gelir, nasıl olur? Ee, Türkiye'de ben siyasetin bittiği tek yer spordur. Buna da herkes destek veriyor. Her görüşten insanlar güreşe destek veriyor. Ben buna şahit oldum. Yani bütün parti liderlerimiz hepsi buna destek veriyor. Herkes bu güreşi seviyor. E burada kalan işte bizim kişisel becerilerimiz, yani federasyonun, güreş ağasının, güreşlerin, işte medyayı da çekebilirsek gerekirse ama o hep dediğim gibi
Bizim en büyük eksiğimizin bir tanesi de medyanın içimizde olmaması.
işte burada, burada şu var tabii. Medya da işini yapıyor. Nedir buradaki medyanın işi? Medyanın da bir bu maçı yayınlaması için bir seyirci kitlesi olması lazım. İşte bunu yaymak lazım. Yoksa medya nasıl bunu versin?
Evet.
Kimse izlemese, değil mi?
Doğru, tabii.
Bunu çözmemiz lazım. Ben teşekkür ediyorum ilginize. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Biz sevgili Seyfettin Selim Ağam, biz Antalya Günlüğü olarak internetteyiz. Ee, Antalya T V olarak yine uydudayız.
İzliyorum ben sizi. Ben internetten takip ediyorum sizi.
Uydudayız. Evet, uydudayız. İnşallah bu bunları bunları orada daha böyle kalıcı, daha ses getirici.
Ben takip ediyorum. İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah hep beraber nice nice günlere, nice nice güreşlere beraber e, olacağız.
İnşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah.
A minderi yetmiş dört kilogram
Peki, biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
eleme müsabakası kırmızı mayo Muhammed Mercimek.
Kolay gelsin.
Evet, bugün müsabakaların ikinci günü. altmış, yetmiş dört ve yüz yirmi kiloların güreşleri kıran kırana devam ediyor. Bu güreşlerin içerisinde e, yanımızda, yanımda yağlı güreşten sorumlu Yağlı Güreş Yürütme Kurulu Başkanı sevgili Mehmet Ayhan'la beraberiz. Evet, burada yağlı güreşe emek vermiş. Şu anda ekip olarak kendi komitesinde de gerek yürütme kurulunda gerek hakem komitesinde olan arkadaşlarımız da buradalar ki mutlaka önümüzdeki bu sezonun e, güreşlerine yeni hazırlıklar peşindeler.
Evet, evvela burada kurulları toplamanın amacı neydi sevgili Mehmet Ayhan?
Şimdi biliyorsunuz bizim sezonumuz Mayıs'ta başlıyor.
Antalya'nın sezonu Nisan'da.
Evet. Nisan'da Mayıs olarak kabul ediyoruz ortalaması. Şimdi biz yılbaşından itibaren buradaki Ocak ayında nasip olursa bütün uygulayacağımız kurallar, iki bin dokuzdaki eksikliklerimizi çıkarttık. Onlarla ilgili bir çalışma yaptık. Bölgelerle ilgili değerlendirme yaptık. Kurullardaki arkadaşlarımız kendi bölgeleriyle ilgili çalışmalar yapıldı. Bu çalışmaları değerlendirdik. Bunlarla ilgili yapabileceğimiz veya yapılacak yağlı güreşteki yeni ilgili teknik, taktik, ne, e, bölgesellerle ilgili de çalışma yaptık. Bir de şunu söyleyeyim. Tabii bu yağlı güreşin kalbi, damarı Antalya.
Burası.
Antalya olduğu için her şeyin toplantının da ilk başlangıcını da Antalya'da yapıyoruz. E, altı yüz elli yıldır, elli yedi yıldır yapılan bu geleneksel güreşimize, bu tarihi sporumuza bizden başka da sahip çıkan olmayacak. Çünkü biz bunu şunu diyorum. Antalya'nın gerçekten bürokratlarına, belediye başkanlarına, ağalarına, ilgili herkese ben teşekkür ediyorum. Geçen sene yirmi iki tane güreş olmuş. İnşallah biz bunu bu sene otuza kırka çıkartmayı düşünüyoruz. Biz onlara yardım edeceğiz. Onlar bize yardım olacaklar. Biz bunu el birliğiyle bir noktaya getirmemiz lazım. Dünyanın en eski sporunu el birliğiyle bir noktaya getirmemiz lazım.
Şimdi e, sevgili Mehmet Ayhan, bu seneni, bu sene geçtiğimiz yıl alınan bir karar vardı. Bu sene otuz iki baş pehlivan diye bir temenni mi, bir e, böyle bir, bir e, bilgi vardı. Bu sene bu gerçekleşecek mi saray içinde?
Şimdi sevgili hocam, bu sene gerçekleşmeyebilir de biz şunu, şunu düşünüyoruz. Biz bunun çalışmalarını şu andan yapıyoruz ki bizim biliyorsunuz olimpiyatımız Kırkpınar. İkinci oli-, dünya şampiyonamız da Edirne Elmalı Güreşi. Şimdi biz burada olimpiyata nasıl bir sporcu direkt gidemiyorsa Kırkpınar'a da gelmesin.
Evet.
Dünya şampiyonasına nasıl bir sporcu gidemiyorsa buraya da gelmesin. Ha biz şunu diyoruz.
Önüne geçen soyunmasın saray içinde.
Ya muhakkak ki. Ama bir de şu geleneğimiz var. Bu geleneğimiz de yıprat. Yani yağlı güreşin özünden bir şey vermememiz lazım. Şimdi burada şu var. Yağlı güreşin Kırkpınar veya Elmalı yağlı güreşin öğrenileceği yer değil. Yağlı güreşin sergileneceği yer.
Sergileneceği yer.
Şimdi biz bunu bütün millet bir türlü anlatamadık. Şimdi oraya her önüne gelen soyunmasın. Ha Türkiye'de bugün yüz yirmiye yakın güreş yapılıyor. yüz on sekiz güreşin hepsinde güreşsin herkes. Ama bu iki güreşte gerçekten bir şeyler olsun yani. Bir şeyler yapmamız lazım.
Bu iki güreşin özelliği olması lazım.
E, muhakkak ki abi biri altı yüz elli yıldır, biri altı yüz elli yedi yıllık. Yani hakikaten çok büyük bir kültür. Bu kültüre sahip çıkmamız lazım. Onun için de buna herkes Basını sizler olsun, diğer arkada ilgili bütün herkesin bu konuda bizlere yardımcı olacak. Bizler de onlara yardımcı olmamız lazım. Şimdi şunu söylüyorum. Ya bir sumo güreşi o, o üç saniyelik, bir saniyelik, on saniyelik bir olay, bütün dünya bunu tanıyor. Ama bizim ya altı yüz elli yıldır, yedi yıldır yapılan bu güreşimizi bir türlü biz tanıtamıyoruz. E bu bunda basının da suçu var, bizim de suçumuz var, ilgili herkesin suçu var. Niye? Biz burada bu özümüzü tanıtamıyoruz. Ben size bir anımı anlatayım. iki bin dört yılında Avrupa Şampiyonası vardı. Ank- İstanbul'da. Greco-Romen Avrupa Şampiyonası'nda biz yağlı güreş gösterisi yaptık minderin üstünde. Fila'nın Amerika temsilcisi dedi ki yahu dedi bunda dedi bak ne güzel dedi bir güç gösterisi var. Ne güzel bir pop müziği var diyor. Pop müziği diyor maniye.
Evet, evet, evet. Evet, doğru. Tabii çünkü davul zurna, davul zurna eşliğinde yapılan.
Şimdi davullu zurnanın yahu diyor siz bunu nasıl tanıtamıyorsunuz bu dünya diyor. Biliyorsunuz Fila dergisinde de o zaman o yayınlanmıştı. E biz bunu yapmamız lazım. Yani bunda bir noktadan başlamamız lazım. El birliğiyle herkesin bu işe yardımcı olmasını istiyorum.
Peki sevgili Mehmet, yine zaman zaman beraber olacağız.
Ben teşekkür ediyorum. Bu ilginizden dolayı da sizin şahsınızda ilgili yere, ilgili televizyonunuza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şu an yanımızda Güreş Federasyonu As Başkanlarından sevgili Mehmet Genç. Mehmet Genç de bizim güreşin içerisinden gelen, aynı zamanda da benim çok sevdiğim bir arkadaşımızın oğlu. Ve e, genç genç insanların güreşte yönetici olması da çok güzel bir şey. Aynı zamanda da ASKİ'de de
Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde e, e, ekibinde de başkanlığındaki o ekibinde tahmin ediyorum ki orada üç dört takım var herhalde güreş takımınız.
Melih Gökçek Başkanlığı var. Altyapı olarak da var. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak. Ondan sonra da işte e, orada yetişenleri ASKİ'ye alıyoruz. ASKİ'de yetiştiriyoruz. E, Melih Gökçen e, hem altyapısı var hem de e, büyük olarak ASKİ var. O şekilde yetiştiriyoruz işte.
Şimdi tabii Büyükşehir'e de geleceğiz. Evvela bu Kulüpler Federasyon Kupası Serbest Güreş Şampiyonası ile dün ve bugünkü güreşleri nasıl gördün?
Vallahi e, çok kaliteli güreşler oluyor burada. Çok güzel güreşler oluyor. Biz de burada zaten arkadaşlarla onu konuşuyoruz. Şimdi e, bu kurallardan dolayı Greco-Romen'de e, çoğu sporcu bir buçuk dakikayı bekliyor. O yüzden iki sporcu da kesinlikle maç yapmıyor. Oyuna girmiyor. Ama burada maşallah e, oyundan oyuna giriyor.
Torba, eli torbaya zor, zor oldu giden oldu.
Çok mükemmel. Aynen öyle, aynen öyle. Çok güzel müsabakalar oluyor burada. Yani çocuklar çok güzel güreşler yapıyor.
İnşallah yarın da böyle devam eder. Çok güzel kaliteli güreşler oluyor.
Evet.
Güzel.
Burada ilk altıya gireni Yaşar Doğu turnuvası.
Evet, burada e, şimdi on iki on dört Şubat'ta İstanbul'da Yaşar Doğu Güreş Turnuvası var. E, ilk altıya girenleri orada e, bir daha deneyeceğiz, bakacağız. Orada başarılı olanlar zaten orada başarılı olanlar zaten e, işte Avrupa Şampiyonası geliyor, Dünya Şampiyonası geliyor.
Ondan sonra sayıyı, sayıyı azaltacaksınız.
Bu sene hazırlanıyoruz. Onlara e, artık seçme niteliğinde olacak. Onlar da kendilerini orada gösterecekler artık.
Evet. Şimdi siz de biliyorsun ki o, bu e, müessesesinin içerisinde bugün Türk güreşini sırtlayan belediyeler.
Evet.
Bunların ana başında iki büyük belediyenin biri İstanbul Büyükşehir Belediyesi, biri de Ankara Büyükşehir Belediyesi. Geçmişte şu anki Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi ama dünden beri de devam eden Melih Gökçek Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Melih Gökçek ve güreş dersek
Vallahi Melih Gökçek ve güreşe desteği e, herkes görüyor zaten. Melih Gökçek e, güreş değil, e, bütün bütün branşlarda hepsinden elinden gelen ne varsa desteği veriyor.
branşlarda.
Spor aşığı bir insan. Gerçekten de e, güreşe de sağ olsun e, iyi destek veriyor, güzel destek veriyor. Allah razı olsun ondan. E, Türk güreşine destek verdiği için, spora destek verdiği için teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ve diğer e, destek veren belediye başkanlarına da, şahıslara da, kurumlara da.
Evet, bugün Bursa Büyükşehir'de görüyoruz ki çok güzel çocuklar bünyesinde bulundurmuş.
Evet, evet, evet. Bursa'da, Bursa'da çok iyi takım kurdu. Onları da tebrik ediyoruz. Ee, Türk güreşine destek veren herkese teşekkür ediyoruz biz.
Peki biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Lütfen dikkat. yüz yirmi kilogram final müsabakasından sonra yetmiş dört kilogram üçüncülük, beşincilik final müsabakası devamında yüz yirmi kilogram madalya töreni yapacaktır. Buyurun.
yüz yirmi kilogramın galibi Kırmızı Mayo Fatih Çakıroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor. Ankara Adalet Spor Kulübü'nde Ali Şahin. Üçüncü sporcunun madalyasını Diyanet Spor Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Yılmaz Bey'e takdim edeceklerdir, arz ediyorum. Üçüncü ve bronz madalya Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Ali Rıza Kaya. Üçüncü sporcunun madalyasını iki bin sekiz iki bin dokuz yılı Tarihi Kırkpınar Güreşleri Ağası Sayın Seyfettin Selim Bey'e takdim edeceklerdir, arz ediyorum. İkinci ve gümüş madalya Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Ali Gürbüz. İkinci sporcunun madalyasını Türkiye Güreş Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Akif Karaosmanoğlu Beyefendi takdim edeceklerdir, arz ediyorum. Ve birinci ve altın madalya iki bin on yılı Büyükler Serbest Stil Kulüpler Arası Federasyon Kupası'nda yüz yirmi kilogramın şampiyonu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde Fatih Çakıroğlu. Birinci sporcunun madalyasını Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonu F I L A üyesi Sayın Ahmet Ayık Bey'den takdim edeceklerdir. Arz ediyorum. Lütfen dikkat. Birazdan altmış kilogram üçüncülük, beşincilik müsabakası, yetmiş dört kilogram madalya töreni yapılacaktır. Buyurun.